Yener, nasılsın?
İyiyim öğretmenim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Yener, bugün seninle bir harf çalışacağız. Hangi harf olduğuna dair bir fikrin var mı?
Yok.
Yok. Tamam. Şimdi Yener, elimde bir sürpriz kutu var. Bu sürpriz kutunun içinden bizim bugün çalışacağımız harf çıkacak. Merak ediyor musun?
Evet.
Bakalım mı?
Bakalım.
Hadi bakalım. Ne çıktı buradan? Kurbağa. Ne çıktı? Kurbağa. Neymiş bu? Kurbağa.
Kurbağa.
Demek ki biz bugün K harfini çalışacağız. Ne çalışacakmışız? K. K. Evet. Şimdi Yener, birlikte Küçük Kurbağa şarkısını söyleyelim. Olur mu?
Olur öğretmenim.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Şimdi ben şarkının bir kısmını söyleyeceğim. Sen de bir kısmını söyleyeceksin. Tamam mı?
Tamam.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Harikasın, çok güzel. Şimdi Yener, biz bugün K harfini çalışıyoruz, değil mi? K. Ne çalışıyormuşuz? K. K. Evet. K. K. Evet, biz bugün K harfini çalışıyoruz.
Evet.
Kurbağanın K'sı. Evet. Yener, şimdi seninle adında K, K sesi bulunan varlıkları işaretleyeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Bu ne?
Top.
Top. Topta K var mı?
Yok.
Yok. Bu ne?
Kedi.
Kedi. Kedide var mı?
Kedi var.
Tamam. Çok güzel. Bu ne?
Kek.
Kek. Kek. Var mı bunda?
Var.
Evet. Çok güzel. Bu ne?
Yılan.
Yılan. Yılan. Yılanda var mı?
Yok.
Yok. Şimdi bakalım ne öğrenmişiz. Onu görelim, tamam mı?
Tamam.
Şimdi Yener, bu resimlerden hangisinde K sesi var? K. Bana gösterir misin?
Karpuz.
Evet, harikasın.
Bunda var. Kulak. Bunda da var.
Çok güzel.
Kova.
Evet.
Koyun.
Evet.
Bir de kurbağa.
Çok iyisin.
Şimdi Yener, bana K sesiyle başlayan sözcükleri söyler misin?
Kurbağa,
Evet.
kulak,
Evet, çok güzel.
karpuz.
Harikasın. Şimdi Yener, bu resimlerden K sesinin başta mı, ortada mı, sonda mı olduğunu söyler misin?
Söylerim.
Evet.
Karpuz başta,
Evet. Evet, çok güzel.
kulak başta ve sonda, kova başta, kedi başta.
Evet. Harikasın. Evet. Evet. Harikasın. Çok güzel, çok güzel çalıştın. Yener, şimdi seninle K harfinin yazılışını öğreneceğiz, tamam mı?
Tamam.
Bugün büyük K harfini öğreniyoruz. Şimdi beni dikkatlice izle, tamam mı? Bak. İlk önce dikey bir çizgi aşağıya doğru çiziyorum. Sonra çapraz bir çizgi. Sonra aşağı doğru bir çapraz çizgi. Tekrar yazıyorum. Dikkat et. Bu bir K. İlk önce dikey bir çizgi aşağıya. Yukarıdan çapraz bir çizgi. Sonra aşağı doğru çapraz bir çizgi. Tekrar. Çiziyorum. İlk önce dikey bir şekilde. Sonra çapraz. Sonra aşağıya çapraz. Şimdi Yener, sen yazacaksın, tamam mı? K harfini.
Tamam.
Hadi bakalım.
Önce aşağıya doğru dik çizgi, sonra böyle çapraz, bir de aşağıya doğru çapraz.
Evet. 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 Çok güzel.
Aşağıya dik, böyle çapraz, bir de böyle çapraz.
Evet. Harikasın. Şimdi Yener, seninle küçük K harfini çalışacağız. Küçük K. Şimdi izliyorsun tekrar. Aşağı uzunca bir dikey çizgi çiziyorum. Sonra kısa bir çapraz çizgi. Sonra aşağıya kısa bir çapraz çizgi çiziyorum. Tekrar uzun bir dikey çizgi. Sonra kısa bir çapraz çizgi. Sonra aşağı kısa bir çizgi.
Tekrar dikey bir çizgi, yukarıdan çapraz bir çizgi, aşağıya çapraz bir çizgi. K harfini çiziyoruz. Şimdi Yener, sen K harfini çizer misin?
Tamam. Önce uzun bir çizgi, sonra bir çapraz çizgi, bir de böyle.
Evet. Evet. Çok güzel.
Tekrar yapıyorum.
Evet.
Bir böyle, bir böyle, bir de böyle.
Harikasın. Çok güzel. Harikasın. Şimdi Yener, bana küçük K harfini tahtaya çizer misin?
Önce dik çizgi uzun, sonra böyle çapraz, bir de böyle çapraz.
Evet. Evet. Harikasın. Çok güzel. Şimdi Yener, bana büyük K harfini çizer misin?
Buraya yapayım mı öğretmenim?
Evet.
Önce uzun çizgi, sonra böyle çapraz, bir de böyle çapraz.
Evet. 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 Harikasın. Çok güzel yaptın. Basamaktan devam ediyoruz. Beni dikkatlice dinle, tamam mı?
Tamam.
Şimdi Yener, ilk önce harfleri okuyacağız. Ondan sonra bu okuduğumuz harfleri birleştireceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Hadi beraber yapalım. E, E, K, K, ek, ek.
E, E, ek, ek,
Harikasın. K,
K,
E, E, K, K.
E, E, K, K,
Harikasın. L, L, K, K, leke, leke.
L, L, K, K, leke, leke,
Harikasın. K, K, L, L, kale, kale.
K, K, L, L, kale, kale.
Harikasın, çok güzel. Yener, şimdi buradaki cümleleri okuyacağız. Okuduğumuz cümleleri aşağı yazacağız. Tamam mı? Bir tanesini ben yapacağım. Diğer şeyi de sen yapacaksın. Şimdi Yener, okuyorum.
Tamam.
Lale, elek, al. Lale, elek, al. Yazıyorum.
Lale, elek,
Lale, elek,
al.
al. Şimdi Yener, sen bunu oku.
Kalk, ela, kalk.
Evet. Evet. Harikasın. Şimdi yaz bakalım Yener.
Harikasın. Çok güzel. Şimdi bakalım ne kadar öğrenmişiz. Alıyoruz. Bunlar senin önünde. Evet. Yener, bana buradan bunları, harfleri okuyup birleştirir misin?
Tamam. K, E, K.
Harikasın. Bir tane daha okur musun?
E, K, ek.
Harikasın. Yener, buradan bu cümleyi okur musun?
Lale, kek, al.
Harikasın. Bunu da okur musun?
Ela, ala, kelek, al.
Çok güzel. Şimdi Yener, bu okuduğun heceyi benim için yazar mısın?
Tamam. K
Evet. Çok güzel.
yazdım.
Bunu da yaz.
Ek.
Harikasın. Yener, burada okuduğun cümleyi de yazar mısın?
Tamam. Lale,
Evet.
kek,
Harikasın.
al.
Çok güzel. Aferin, çok güzel yaptın. Yener, şimdi seninle okuma yapacağız. İlk önce ben heceleyerek okuyacağım. Ben bitirdikten sonra bu sefer sen yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
Başlıyorum. Ek, ela, çiçek, ek, lale, çiçek, al. Ek, lale, ek, çiçek, ek, ela, lale, ek, ek, lale, lale, ek, ek, ela, lale, ek, ela, lale, elle. Şimdi Yener, sıra sende, sen okuyacaksın.
Tamam.
Hadi Yener, şimdi ne kadar öğrenmişiz ona bakalım. Yener, şimdi bana burayı heceleyerek okumanı istiyorum.
Tamam. Ek, e, la, çiçek, ek.
Evet.
Lale, çiçek, al.
Harikasın.
Ek, lale, ek.
Çiçek ek. Ela, lale, ek. Ek, lale, lale, ek.
Harika.
Ek, ela, lale, ek. Ela, lale, elle.
Harikasın. Şimdi Yener, burayı bana hızlıca, yani düz bir şekilde okumanı istiyorum.
Tamam.
Tamam mı? Başlayabilirsin.
Ek, ela, çiçek, ek.
Evet.
Lale, çiçek, al. Ek, lale, ek.
Çok güzel.
Çiçek, ek. Ela, lale, ek. Ek, lale, lale, ek. Ek, ela, lale, ek. Ela, lale, elle.
Harikasın. Çok güzel.